Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ve bugün yapacağım açılımda da aklındaki kişinin sana karşı şu anda, tam da şu anda duyguları ne yönde? Yani şu anda en gerçek duyguları neler, düşünceleri neler? Birazcık buna bakmaya çalışacağım. İnşallah en doğru kanaldan, en doğru bilgileri aldığımız güzel bir açılım olsun. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Çünkü burada çıkan tüm güzel niyetler sadece ve sadece bana destek olan, alma verme dengesini, uyumunu yakalayan arkadaşlarım için geçerlidir. Niyete dahil olmak istiyorsanız tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, haydi bakalım. Öncelikle bugün beni dinleyen arkadaşım için bir cümle seçmek istiyorum. Aklındaki kişiden ona bir cümle gelsin. Bakalım ne geldi? Şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi arkadaşlar. Size bunu söylemek istiyor. Şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor. Evet, bir bakalım acaba neden böyle söylüyor? Evet. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, peki o halde bir ilişkiye hazır değilim diyorsun. Bu kişiye karşı duygularını soralım. Kafanı karıştıran şeyler, duyguların neler? Bir söyle bakalım bize. Duygular ne alemde? Bakın enerji temizliği. Gördünüz mü ne kadar koordine çıktı? Yani şu an bir ilişkiye hazır değilim dedi ve ilk kart olarak da duygularda enerji temizliğini verdi arkadaşlar. Yani bu kişinin demek ki şu anda kendini, bakın karmik ne dedi? Karmik ilişki eril. Şu anda kendini e, temizlemesi gereken bir takım enerjiler var. Bir takım etkiler var. Sizden önceki ilişkiler arkadaşlar. Kendi hayatındaki bir takım kısır döngüler ki bakın karma kartını burada da verdi. Her iki kartta da bu kişinin çok yoğun bir şekilde karmik döngü içinde olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir döngüsü var aklınızdaki kişinin ve bundan dolayı da demek ki bir ilişkiye hazır olmadığını söylüyor. Fakat burada bir kavuşma niyeti de var sizinle arkadaşlar. on dokuz numaralı kart kavuşma kartımız ve dört numaralı kartta da bir affetme var. Yani burada sizinle tekrar bir araya gelmek, bir şeylerin üzerini kapamak, daha doğrusu bir şeyleri halletmek niyetinde olduğunu da söylüyor. Yani duygularında bir kavuşma niyeti var. Bu kavuşma onda bir kaygı yaratıyor. Evet.
Ama yine de bakın duyguları olduğu için, size karşı aşkı olduğu için ben diyor bu buluşmayı en kısa sürede gerçekleştireceğim. Biz birbirimize kavuşacağız. Çünkü ben onunla olmayı çok istiyorum dediği bir durumu var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Yani her ne kadar aklınızdaki eril kişi şu anda bir karmik döngüden geçiyor olsa da, ki bu karmik döngü gerçekten onun hayatındaki pek çok dinamiği e, temelinden sarsmış. Adeta kaoslu ve fırtınalı dönemler yaşatmış. E, ama tüm bunlara rağmen bir şekilde ben seninle olmak istiyorum. Bir şekilde e, gözüm arkada kaldı diyor arkadaşlar. Evet, yani aslında uzak bile olsanız şu anda kişi demek ki sizi takip etmeye devam ediyor. Hala daha dikkati sizin üzerinizde ve bir şeylerin yarıda kalmışlık hissiyatı onu gerçekten çok büyük kaygıya götürüyor. Ve diyor ki sen benim için kutsal insansın. Burada kutsal kadın kartı çıkmış. Aklınızdaki kişiye göre alabilirsiniz. Sen benim için kutsalsın. Gerçekten de çok önemsediğim ve farklı bir yere koyduğum birisin. Ama birazcık müsaade et çünkü benim bazı döngülerim var ve henüz ben bu döngüleri bitirmiş, tamamlamış değilim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve açıkçası sizinle bazı durumları tekrardan başlatma niyeti var. Yani şu anda uzaklaşmış gibi gözüküyor belki. Ama dediğim gibi gözü arkada kalmış, sürekli sizi takip ediyor olabilir, sürekli sizi gözlemliyor olabilir arkadaşlar, düşünüyor büyük ihtimalle. E, ve burada bir başlatma enerjisi var ama bunu ne zaman yapacağım diyor. Gittiğim yerde enerjimi temizlediğimde ya da bir yere gitme niyeti içinde de olabilir, gitmemiş olabilir. Orada diyor enerjimi temizlediğimde, kendimi yenilediğimde e, bir şeyleri halletmiş bir şekilde karşına çıkmak istiyorum. Yani sıfırdan temiz bir şekilde artık o negatif e, durumların olmadığı bir kavuşma istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bu sefer geldiğinde de aslında duygusal anlamda bir ölçülülük istiyor sizinle. Yani e, duygu anlamında demek ki bazı şeylerin dozu artmış, bir şeylerin tadı kaçmış ve artık diyor ki çok daha ölçülü olmalıyız, çok daha dengeli olmalıyız. E, çok fazla aşırılık yaşadık, çok fazla uçlarda yaşadık pek çok şeyi. E, dolayısıyla bu beni bir yandan da kaygılandırıyor diyor. Yani hem kişi sizinle bir kavuşma niyeti içinde arkadaşlar, hem bir şeyleri affetme niyetinde ki arada küslük varsa şu anda bu affetme güdüsü gerçekten çok fazla yükselmiş durumda. Hani affetmek istiyorum, beni affetmesini istiyorum, konuşalım şeklinde. Ama dediğim gibi şu anda bunu aceleye getirmiyor. Bir şekilde aynı durumların tekrar ayyuka çıkması onun için bir kaygı. O yüzden de acaba ölçülü olabilecek miyiz? Acaba dengeleri sağlayacak mıyız? Acaba aşırılıklara kaçtığımız noktalarda normali bulabilecek miyiz şeklinde. Arada kaos yaratan o dengesiz durumlarla ilgili e, kanaatlerini ortadan kaldırmaya çalışıyor. E, ve şunu söylüyor, diyor ki biraz daha bizim yenilenmemiz ve dinlenmemiz lazım. Ve bir şeyleri affetmemiz lazım ama bu affetmek Bir şeyleri gözden geçirdikten sonra olacak. Ben gerçekten de artık bu ilişkide barış istiyorum, hoşgörü istiyorum ve kavuşma istiyorum diyor arkadaşlar. Kesinlikle sizinle kavuşma niyeti var kişinin. Ama dediğim gibi biraz daha zaman söz konusu bununla ilgili. Size karşı arkadaşlar tabii ki de özlemi artmış, bunu da söyleyeyim. Yani burada bir büyüme ve artış söz konusu. Hatta bu kişi eğer çok katı bir insansa, size bazı şeyleri affetmekte zorlanıyorsa ya da olmayacak diye kestirip atan biri ise aslında şu anda bir yükselme durumu içinde. Yani affetmek, orta yolu bulmak, daha makul konuşmalar, daha aklı başında yumuşak konuşmalar yapmak şeklinde. Yani bir şeyleri tekrar deneyimlemek istiyor arkadaşlar. Yani evet, bazı şeylerde yanıldım, yanılttım da. E, ikimiz birlikte yanıldık ama denemekten fayda gelir. Tekrar denemekte fayda var e, deyip aslında kendini bu ilişki içinde gerçekleştirmek istiyor diyebilirim. Yani sizinle birlikte büyüdüğü, beslendiği, geliştiği ve hatta hayatınızı çeşitlendirdiğiniz güzel bir ilişki içinde olmak istiyor. Ve şu anda da böyle bir artış içinde, bunu söyleyeyim. Ee, ve arkadaşlar ilişkide liderliği ele almak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yani duygusal anlamda liderlik bende olsun, özgürlüğüm devam etsin, bağımsızlığım devam etsin e, diyen e, böyle kendini hani çok da böyle kaptırıp gidecek biri değil gibi. Ama yine de size odaklanmayı istiyor. Bir şekilde sizden çok yüksek bir elektrik aldığını, bu elektriği ve uyumu bir başkasında bulamadığını ve bundan dolayı da size karşı bir aşk duygusu içinde olduğunu söyler. Ve der ki sen pek çok alanda bana bir canlılık getirdin, yaşam e, sevgisi getirdin. E, o yüzden de ben sana kendimi kaptırdım, kalbimi kaptırdım. Ve biliyorum ki aslında e, güzel günlerin e, anahtarı bizlerin elinde. Daha iyi bir yaşam seninle evet istiyorum ama bunun için biraz şu meydan okuma enerjisini ortadan kaldıralım. Birbirimize meydan okumayalım, birbirimizle zıtlaşmayalım dediği bir durumu da var arkadaşlar. Demek ki duygu anlamında size karşı gerçek bir aşk duygusu içinde olduğunu söyledi. Peki. Düşüncelere bir bakalım arkadaşlar. Son bölümde de eyleme tabii ki bakmış olacağım. Evet, haydi bakalım. Şimdi de düşüncelerine bakalım. Acaba bu kişi tam olarak ne yapmak istiyor sizinle ilgili? Düşüncelere bakalım. Evet, haydi bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, sen bu kişiyle ilgili olarak ne yapmayı planlıyorsun? Bir söyle bakalım. Daha doğrusu düşüncelerin ne yönde? Niyetlerin, düşüncelerin ne yönde?
Düşüncelerin, niyetlerin ne yönde? Bir söyle bakalım. Düşünceler, evet, kupa altılısı. Ruh eşi bağlantınız olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Ve bakın aşıklar kartını tekrar bize verdi. Yani düşünceleri aslında güzel. Yani ruhen ve bedenen birbirinizi tamamladığınızı söyler. Fakat şunu söyler, değişmemiz, dönüşmemiz gerekiyor. Ya da biz çok değiştik, çok dönüştük. Yani ilk etaptaki halimizle şimdiki halimiz çok farklı da diyor olabilir arkadaşlar. Yani aranızda hissettiğiniz o tüm aşka, tüm çekime, ruhen ve bedenen yakınlaşmaya rağmen yine de bu kişi arada değişen duyguların olduğunu da söylüyor. Özellikle bir kısmınız için burada kılıç altılısı arkadaşlar, ayrı şehirlerde oturuyor olabilirsiniz. Ee, uzak mesafeler araya girmiş olabilir. Ee, ve tabii ki de arada yaş farkı, ekonomik farklılıklar gibi farklılıklar da olabilir. Sanki bunları da söylüyor ama bir kısmınız için de araya maalesef ki bir üçüncü kişi de girmiş. Ee, bundan dolayı da bir zorunlu gidiş olmuş, zorunlu bir uzaklaşma olmuş. Ee, belki aileler girdi araya, belki iş girdi, belki işte bu mesafe farkı girdi ve kiminiz için gerçek anlamda hani bir üçüncü kişi de girmiş olabilir. Ee, ama ne olursa olsun e, şunu söylüyor, diyor ki seninle aramda koparamadığım bir bağ var. Her ne kadar senden uzak olsam da, zorunlu bir ayrılık, zorunlu bir gidişat olsa da üçüncü kişilerden kaynaklanan, ben seninle aramda koparamadığım bir bağ olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde senin de bana bu bağla bağlı olduğunu düşünüyorum diyor. Yani böyle arada görünmeyen bir bağ olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Her ne kadar uzakta olsanız sürekli birbirinizi düşündüğünüzü, bir şeylerin size birbirinizi hatırlattığını söylüyor. Ve diyor ki aslında değişip dönüştük. Evet, değişip dönüştük. Ama bu değişip dönüşmenin en önemli temeli de birbirimize aşık olmamız. Bakın burada aşık kartını tekrar verdi arkadaşlar. Aslında bu duygunun onda bir farkındalık oluşturduğunu ve bu farkındalıkla e, değişip dönüştüğünüzü söylüyor. Bakın burada hem ölüm vardır hem de tekrar doğma vardır. E, Aslında burada kişi bu aşk duygusuyla ilgili bir farkındalığa geldiğini ve bu yüzden de tekrar bir başlangıç niyeti içinde olduğunu söyler. Yani demek ki bu duygu daha önceden yaşamadığı bir duygu bu kişinin. İlk defa sizinle tatmış olabilir. Ya da şöyle düşünmüş olabilir bu ayrılıktan sonra. Kendiyle baş başa kaldığında aslında bu duygunun aşk olduğunu sonradan da fark etmiş olabilir arkadaşlar. Hani sizinle birlikteyken belki bunu anlamlandıramıyor ama uzak kaldığınız dönemlerde ya da soğuk olduğunuz dönemlerde bunun bir aşk duygusu olduğunu ve kendisi için de gerçekten hayata açılan yeni bir pencere, güzel, umut dolu bir adım olacağının farkına varmış. Burada bir farkındalık süreci yaşamış aklınızdaki kişi arkadaşlar.
Ve onun dışında düşüncelerinde şunu söylüyor. Evet aşığım, gerçekten de ruhen ve bedenen ona çok fazla çekiliyorum. O da böyle olduğunu biliyorum. Fakat bazı değerlerim var, bazı kutsallarım var, bazı kırmızı çizgilerim var. Özellikle iş alanıyla ilgili arkadaşlar bu kişinin kutsal alanları var. Kutsal alanları derken yani işinden çok fazla bahsetmek istemiyor olabilir mesela size. Yaptığı işle ilgili çok fazla bilgi vermiyor olabilir. Ya da işte çok fazla mesai harcıyordur, size çok fazla vakit veremiyordur. Yani bu kişi için işi öncelik arasında aslında iki duygu arasında kalmış. Yani iş mi, aşk mı, biraz bu da söz konusu. Ama bir yerde dur dediği bir noktası olmuş. Yani ben daha yapmam gereken şeyler var. Hayallerimin peşinden gideceğim, işimin peşinden gideceğim. Yani bu kişinin sanki böyle hayatta ilerlemesi gereken, henüz sonuç alamadığı bazı alanları var. İş ve kariyerle ilgili. Dolayısıyla bunlardan dolayı bu aşk duygusunu ikinci plana atmış olabilir arkadaşlar. Ya da atmadıysa bile e, sanki böyle gösteriyor gibi olabilir. Yani çok fazla işkolik bir insan olabilir. Ve burada kupa kral, kraliçesi olarak verdi sizi. E, düşüncelerinde demek ki sizin ona karşı çok hassas, çok yakın, çok fedakar, anaç enerjilerle yaklaştığınızı ve duygularınızı ona göre çok daha ifade, daha iyi ifade edebildiğinizi söylüyor. Ve aslında bunun size aileden gelen bir şey olduğunu, aslında ailenizle de aranızda güzel bir bağ olduğunu söylüyor. Ve belki de diyor ki ben bunu öğrenememişim. Belki de ben etrafımdaki insanlardan bu duyguyu alamamışım. Belki bu yüzden bu konularda zorlanıyorum ama o benim gibi değil. E, taban tabana zıt. Hatta pek çok e, alanda ilk enerjiyi başlatan o, ilk aramayı başlatan o, ilk adımı atan o. Yani burada bir alfa enerjisi e, olduğunu söylüyor arkadaşlar. Böyle liderlik eden, bazı konularda ilk adımı e, atıp süreci başlatan biri olarak görüyor sizi. Hem duygusal hem de süreci başlatan e, kişi olarak görüyor. E, ve e, kupa altılısıyla arada e, çocukluk ya da gençliğe dayalı, eskiye dayalı bir ilişki olduğunu ve bu anıların kendisi için çok değerli olduğunu söyler. Ya da çok kısa sürede tanışıp çok yoğun şeyler yaşamış olabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada da bu anıların onun için çok değerli olduğunu ve aslında sonsuz güzellikte ve değerde olduğunu söyler. Ee, sürekli hatırlıyorum, sürekli bende onlar, hiçbir şekilde onları silemem dediği bir durumu var arkadaşlar. Fakat gel gelelim stratejik hamleyle ilerlemeyi tercih eden bir kişi aklınızdaki. Yani dediğim gibi çok fazla böyle şu anda işiyle gücüyle hemhal olmuş bir tablo çizebilir. Biraz böyle mantıksal ilerleme derdinde. E, zaten dedi ya sen duygularınla hareket ediyorsun. Ben bunu başaramıyorum. Sana duyduğum tüm yoğun tutku ve aşka rağmen. Dolayısıyla şu anda stratejik bir hamle içinde diyebilirim arkadaşlar. E, böyle bir düşüncesi söz konusu size karşı. Evet, peki o halde ben bu kişinin eylemine de bakmak istiyorum tabii ki arkadaşlar. Bakalım bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi ilerleyen dönemlerde nasıl bir eylemin olacak? Bir söyle bakalım.
İlerleyen dönemlerde nasıl bir eylemin olacak? Biraz da bundan bahset bakalım. Nasıl bir eylemin olacak? Evet, kupa asıyla açılışı yaptık. Bir bakalım arkadaşlar. Adalet kartımız da geldi. Gayet güzel. Bakalım ne gibi icraatları olacak değnek üçlüsü. Plan ve organizasyon kartımızdır. Geleceğe dönük fikirlerin olduğu bir karttır. Bir bakalım. Evet, şuradan da alacağım arkadaşlar. Şimdi burada bir adalet konusu gelecek arkadaşlar size. Yani özellikle ikinci çakrayı verdi. Yani burada sevgi konuları ön plandadır. Güven, sevgi, bu tarz konularla ilgili bir adalet yaşayacaksınız. Yani burada hak ettiğiniz değeri almanız, yarıda kalan bir takım durumların tamamlanması, istediğiniz olayların size kolayca gelmesi şeklinde bir niyet burada var. Çünkü karşınızdaki insan daha bir cesarete gelecek gördüğüm kadarıyla. Hani önceden cesur olmayıp da kabul etmediği, işte benden kaynaklanmıyor, senden kaynaklanıyor dediği durumlarla ve sorunlarla ilgili biraz daha böyle kendisini sorguladığı ve bunları düzeltmeye çalıştığı bir duruma gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve ilerleyen dönemlerde dediğim gibi üçüncü kişiler araya girdiyse eğer e, bu durumla ilgili bir serbest bırakma durumu olacak. Yani arkadaşlar bu kişileri e, geride bırakacaksınız. Hem aklınızdaki kişi hem de siz bu insanları geride bırakıp aslında kendiniz için çok daha güzel bir planlama yapacaksınız. Yani düşüncelerinizin artık serbestçe akmasına izin verdiğiniz, bir şeyleri çok fazla sorgulamadığınız, nasıl olsa bu insanları ve durumları geride bıraktık, artık birbirimizle her şeyi zamanın akışı içerisinde rahat bir şekilde çözeriz dediğiniz bir akışa gireceksiniz. Bu da güzel tabii ki. Yani burada rahatlamış bir takım enerjiler söz konusudur. Ve tabii ki de kupa ası, güneş ve sevgi kartı üçü de çok uyumlu geldi. İlerleyen dönemlerde siz aranızda arkadaşlar gerçek anlamda bir aşk ilişkisi, bir sevgi yaşayacaksınız. Ve tabii ki de bu gerçek bir sevgi, beklentisiz bir sevgi olacak. Ve şöyle düşüneceksiniz. Yani her şeye bir karşılık beklemek zorunda değilim. İçimdeki sevgiyi açığa çıkarmalıyım olduğu gibi.
Ve bu sevgiyi kucaklamalıyım, sahip çıkmalıyım ve bunu onurlandırmalıyım şeklinde hareket edeceksiniz. Hem siz hem de aklınızdaki kişi. Yani burada karşılıklı olarak sevginizin dozunun arttığını ve bu sevginin aslında sizi hayat anlamında da moral motivasyon anlamında da gerçekten çok önemli ve güzel bir noktaya getireceğini söyleyebilirim. Yani burada önünüzde yeni kapılar açılabilir. Birbirinizle ilgili görmediğiniz farklı olumlu şeyleri görmeye başlayabilirsiniz. Ee, ve tabii ki de bazı dilekleriniz gerçeğe de dönüşecek arkadaşlar ve aranızdaki ilişki çok daha sıcak, samimi, e, yani olduğunuz gibi olduğunuz, maskelerden arınmış, e, tamamıyla kendinizi ortaya koyduğunuz bir ilişki olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda maddi anlamda eğer çok zorluk çekiyorsanız şu anda e, büyücü kartı, olasılıklar kartı ve görkemli krallıkla birlikte siz aslında arkadaşlar çok önemli ve değerli, parladığınız bir döneme gireceksiniz. Burada sizde ve karşıdaki insanın, insanda özgüven açığa çıkacak ve bu özgüvenle birlikte hem kendi hayatınızda, yani özel ilişkinizde hem de kariyerinizde e, hak ettiğiniz yere geleceksiniz arkadaşlar. Yani burada sergilediğiniz olgun tavırlar, paylaşım ve kendinize güveniniz e, bir şekilde hayatınızın e, bereketini e, arttıracak. Tabii ki bu sizin ikili ilişkinize de yansıyacak. E, özellikle çıkmaza düştüğünüz noktalarda bir şeyler sizi zorladığında iletişim yeteneğiniz açığa çıkacak ve bu iletişim yeteneğinizle birlikte sorun odaklı değil çözüm odaklı olacaksınız ve e, acaba hangi olasılıklarla bu problemi çözebiliriz? Acaba ne deneyelim şeklinde farklı konuları da değerlendirme durumunda kalabilirsiniz. Yani belki önceden ötelediğiniz, işte bu bize uymaz dediğiniz e, bir takım kapıları da açabilirsiniz. Çözüm yollarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında evet, uzun vadeli planlar da yapacaksınız değnek üçlüsüyle birlikte. Hatta bu attığınız adımların, planların geri dönüşlerini bekleyeceksiniz. Yani bir şeyler artık somuta odaklansın isteyeceksiniz. Fakat dikkat edin arkadaşlar, bu dönemde bir takım düşmanlıklar olabilir. Yani özellikle yaptığınız bu uzun vadeli planlarda, işle ilgili, kariyerle ilgili konularda veya aileyle ilgili durumlarda dost gibi görünen düşmanlara da lütfen dikkat edin. Yanında kötü hissettiğiniz insanlardan uzaklaşın. Çünkü burada kıskanç insanların bir takım zararları söz konusu ve aynı zamanda da bu kişilerin yapmış olduğu dedikodular gündeme gelebilir. Bu da tabii ki sizin kalben kırılmanıza sebep olabilir. Ama hiçbir şekilde uzun vadeli planlarınızı değiştirmiyor arkadaşlar. Siz yine bildiğiniz yoldan ilerlemeye devam edeceksiniz ve anı geçirmek, günü geçirmek yerine çok daha ilerisini düşünerek planlı, programlı bir şekilde hareket edeceksiniz diyebilirim. Evet, inşallah da tüm arkadaşlarım için böyle olsun diyorum. Ve ben bir olumlama seçmek istiyorum beni dinleyen arkadaşım için.
Evet, bir manevi mesaj geldi. Şöyle söyler. Her şeyin en kötü gittiği zaman bir ötesi zaferdir. Zafere yaklaştığın tüm bunları deneyimliyorsun. Ne kadar olumluluğu fark eder ve sahip çıkarsan yaşamında o kadar büyük çekim alanında, enerjinde. Allah sayısız kapıya sahip ve bir anda isterse açar sana en büyük kapılarını. Şans da kısmet de hazır olan her kalbi bilir, o kalbe gelip misafir olur dedi arkadaşlar. Ve Rumi'den de bir cümle seçmek istiyorum. Bakalım Rumi bugün bize ne söyleyecek? Değneklerin süvarisi geldi. O da şöyle söyler. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Evet, yani tüm istekleriniz kolay bir şekilde yerine gelecek. Sevinmeye başlayın diyor kartımız. Evet, inşallah öyle olsun diyorum. En kısa sürede aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu, öyle de oldu, öyle de oldu. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.